Normal yalıyor.
Ha?
Yalıyor normal.
Bundan hiçbir şey... Abla verdi, çok güzel. Benim kulaklığım nerede ya? Bana kulaklık almışlar abla. Bir dakika kızlar. Ay. Ay. Pardon. Çok pardon. Çok pardon. Mehmet. Kulaklığımı gördün mü? Kulaklığım yok. Ya düşürdüm ya. Ablam bana aldıklarını göstereyim mi? Kızlar. Dur. Bir tanesi bu. Bu şey. Sigaranın kokusunu e, bir de dumanını şey yapıyor. Gelmiyor yani. Tamam, bir tanesi buraya koyacağım şimdi. No. Viski. Hı? Gösteremiyorum işte böyle bir şey. Tamam. Kulaklığı gördünüz zaten değil mi? Ha, kulaklığı diyorum, şey şar şarj aletini. Bunu çikolata getirmiş. Böyle.
Bunu gördünüz zaten diye hatırlıyorum. Bu ne? Aa, bunu yeni gördüm. Bundan. Bu şarjımın herhalde. Kulaklığımı bulamadım. Bu özel diş macunu. Ya bir kes sesinizi ya. He he kokmayayım diye, tamam. Kokuyorum ben zaten, ne yapayım? Kokuyorum artık, ben de inandım koktuğuma sayenizde. Gerçekten. Tamam, ben kokuyorum diye getirmiş. Bu da kahve, bu da kokuyorum diye getirmiş kahve. Böyle. Şampuan getirmiş. Çikolata. Neyse, çok teşekkür ederim. Çikolatalar var burada böyle. Bunlar özel bez. Şöyle. O da ev, evim de kirli ya, o yüzden getirmiş bunu. Daha var burada. Kız kurban olurum kız. Vallahi nasıl bir kadın bu ya? Yemin ediyorum ne kadar düşünceli. Hah. Şeyim burada bakın. Orijinal. Kulaklığım. Bir de şarj aletim var. Bu çay herhalde. Öyle. Abla aldı. O işte şarj aletimi görün, çok güzel şarj aletim. Hemen ediyor şarj. Bu, bu ben bıçak çok seviyorum diye bıçak seti getirmiş bana. Böyle. Bu da bıçak. Böyle kahve.
Şey bezi. Tel falan var. Ne? Bu da salatalık. Bu ne kız? Bu ne? Allah razı olsun vallahi. Bir de bana harçlık verdi. üç bin küsür falan yapıyor herhalde. Kadere de verdi. Rende. Bu kadar işte böyle. Güneş yesene şunu Güneş. Güneş ölü gibi durma Allah aşkına ye ya.
Kulağım acıtıyor ya.
Ya tamam da bu şekilde olmaz ama bu şekilde iyileşemezsin. Ay, ba- bana ne verse aynısı kaderde de var. Aynısı. Buzdolabını falan bana e, alan abla bu. Bende ne varsa aynısı kaderde de var arkadaşlar. İkimiz ilk bana yazmış zaten de ben görmedim. Ondan sonra bayağı ulaşmaya çalışmış da yok. Allah'tan kaderden ulaşmış işte. Ben çünkü görmüyorum mesajları hiç doğru düzgün. O kadar işte. Başka ne yapacaktım ben?